Bugün offroadçuların hayatını tanıyacağız. Hadi başlayalım. Ben Yaparım'dan hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım. Antalya'nın Manavgat ilçesinde SAĞIRİN köyündeyiz. Size bugün offroadçuların hayatını tanıtacağım. Bir offroadçu yaşam alanında ne yer, nasıl korunur, nasıl uyur, nerede kalır ve araçlarında ne gibi teçhizatlar var? Baltalar mı dersiniz, kürekler mi dersiniz, halatlar mı dersiniz? Ne ararsanız var. Yok yok yani. Bir evde, bir yaşam alanında ne varsa onların araçlarında da onlar var. Bugün hepsini size göstereceğim. Hemen videoya geçmek istiyorum. Bir offroadçu yaşam alanında neler yapar, nasıl korunur? Bunları ben de şimdi sizinle öğreneceğim. Hadi videoya gidelim. Gel. Bu kaldıkları mesela bir barınak. Bir... Oğlum içinde bir uyuyormuş bak. <laughs> Bak mesela şöyle. Bak burada soğuk havalarda korunmak için bir yorgan görevi gören böyle önü fermuarlı tulum var.
Tulum.
Tulum değil mi? Yalnız bu bozulmuş oğlum. Bunu bozmuş adam.
Kat içeri kat çaktı.
<laughs> Bunu bir şey kadar.
Çaktı. <laughs>
Mesela şöyle çıkarayım. Bunu içine giriyorsunuz şu şekil. Önden fermuarı çekip bir mont görevi gibi düşünün. Yani sanki bir gocukla montla yatıyormuş gibi. Bence çok kullanışlı bir şey. Değil mi? Girmek ister misin içine? Üşüyor musun?
Yok. Hava sıcak.
Oğlum bizim evde yorgan yoktu. Bunu alsak mı?
Vallahi kaç kişiler. <laughs> Koy yerine, koy yerine.
Yani gayet benim evdeki yataktan rahat yani şimdi. Yalan değil.
Senin evde yatan yok ki.
Oğlum sen benim niye sürekli işimi veriyorsun ya? Fakir olduğumuzu niye bu kadar belli ediyorsun?
Fakir ama gururluyuz be abi.
Arabanın arkasına römorkla bağlanmış bir gezen ev var, çadır var. Mesela buraya sineklik yapmış. Yazın Antalya'da sinek çok olur. Hele böyle bir göl kenarındaysanız, göstersene bir göl kenarını şöyle. Hele böyle bir yerde, bir yaşam alanındaysanız sinek çok olduğu için böyle bir sineklik düşünmüş. Reis bu hangi tarafa açılıyor?
Allah onu ben bilmiyorum abi.
<laughs> Oğlum açamadık.
<laughs> Oradan.
Heh, açtım.
Adamın mahremi abi. <laughs> Pek de göstermesek mi?
Abi buradan donmon çıkmaz değil mi? Gösteriyorum ama.
O da senin bahtına ya.
<laughs> Bak.
Harbi diyorum benim odamdan güzel yemin ediyorum.
İçeride cam var. Yani oradan temiz oksijen alsınlar diye. O yüzden kapalı havada insan bunalır. Güzel düşünmüşler ama. İçeride dolap var. İç çamaşırlarını koymaları için. <laughs> Kısa günün kahve. Üstte var bir tane.
<laughs> Elmayı yiyince beynin durdu yine.
Burada da çift kişilik yatak düşünmüşler. Dubleks ev gibi. Hem altta biri kalabiliyor. Alt bu arada iki kişilik. Hem de üstte yer var. Burada tava var. Mesela burayı mutfak olarak kullanıyorlar. Mesela şu an bir çay demleniyor.
yirmi küsür tane tapu.
Daha ısınmamış ama. Bak buralarda böyle dolap için, dolapta böyle çay için.
Aha. Zeytinyağı mı o?
Evet.
<laughs> Bizim evde yok. <laughs>
Zılava yok.
Cinayet çıkabilir.
Mesela her evde eksik olmayan turşu bile var.
Onları fazlalaştırmasının sebebi
Gezelim, görelim, yiyelim.
En son bizi yiyecekler ama hadi hayırlısı.
firmalar gelsin bir anda hani iyi şeyler olsun diye yapmışlar onu.
Oğlum ekşiymiş lan.
Sana dedim otele gidelim.
Ali Ağaoğlu gibi adam gelecek.
Mesela burada kullanışlı bir tüpleri var. Burada lavaboları var ellerini yıkamak için, meyveleri yıkamak için. Niye gülüyorsun?
<laughs> Aç mı geldin lan evden?
Oğlum çaktırma ya. Gel karnımızı doyurup gidelim. Mesela daha demin arabada bulunan el baltası bu. Bununla kırmak istediklerini kırıyorlar. Yani şöyle hemen bir tane göstereyim. Şöyle bir şey yani gayet kullanışlı. beş doksan satıyorum. Alın.
<laughs> Poşetsiz ne kadar olur?
Poşetle sana elli T L olur. Hoş geldiniz. Şöyle vereyim. Oğlum bunun kapağını açmışlar lan. Çaktırma.
Bunu mu kolay ya değil.
Ne bu?
Ve hepimizin anneannesinin, dedesinin evinde bulunan löküs.
Oo, bilgiliyiz. Kültür çarpıştırıyoruz şu an.
Çok biliyorum ya. Bilgiliyim ya.
Şu an, şu an kamerayı bırakıp gidesin geldi.
Bu löküs arkadaşlar. Buradan gazını açıyorsunuz. Buradan içine bir kibrit atıp bunu ateşe veriyorsunuz. Buradan da sizi aydınlatıyor bu. Burada da mesela çok güzel bir doğal yaşam hayatı var. Gel. Ateş yakmışlar. Ateşin üstüne de bir çay koymuşlar. Göle karşı yudumluyorlar. Mis gibi. Hemen hemen offroadçuların yaşam alanlarında kullandığı malzemeleri zaten çok fazla bir detay yok. Gündelik hayatta hepimizin normal bahçelerinde, gündelik hayatlarında kullandığı malzemeleri kullanıyorlar. Yani çok farklı bir insanlar değil bizden. Sadece doğayı daha çok seviyorlar. O yüzden onların hemen arabalarını tanıyalım. Gel bak, bir tane yanımızda dört çarpı dört var. Aracın sahibi. Sen genç yaşta offroadçu olmuşsun ya.
Tabii teşekkür. Abi biraz öyle oldu abi.
Dersleri bırakmış.
<laughs> Biraz öyle oldu abi.
Niye böyle bir şey yaptın?
Ya abi ben seviyordum, hoşuma gidiyordu zaten. Babam da galerici olunca öyle işte.
Hemen reklamını yaptı bak. Bir de güzel kızlar eklesin.
<laughs>
<laughs> Güzel kızlar eklesin.
Öyle yani başladım.
Araban güzel ama beğendim.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
İnşallah ben de senin gibi büyüyünce bir offroadçu olabilirim.
İnşallah abi.
<laughs>
<laughs>
Arazinin en kuvvetli arabası olarak biliniyormuş Defender. Bak burada telleri var. Bu da ön kaputun koruması. Şurada küçük bir detay var. Halatları görüyor musun şurada? Kamera gösteriyor mu bilmiyorum. Şurada bakın arkadaşlar. Burada bir arkadaşınızın aracı kaldığı zaman, çamura battığı zaman burada halatı çıkarıyorsunuz. Öndeki arabaya bağlıyorsunuz. Bu araba makine, şuradaki makine asansör görevi görüyor ve bu geri geri çekiyor. Yani çamurda kalan saplanmış herhangi bir aracı geri geri çekiyor. Bu merdiven mi oluyor abi şimdi? Yukarısı yatak oluyormuş arkadaşlar.
Hohoho.
Abi villa mı yaptın kendine ya?
Daha arabanın sürprizleri bitmiyor yalnız.
Burada duşumuz var.
Şurada hemen hatırlatayım. Arkadaşlar Ahmet abinin Instagram adresi Antoff Ahmet. Şuradan takip edebilirsiniz. Arabada yıkanmak için duş bile varmış.
Artık Opet'e gitmeyeceksin.
Ben bir gusül abdesti alsam burada. En son petrolle aldım da tam alamamışım ya. Göbeğe gitmemiş. Veriyor şu an.
Suyumuz var. Arabayı da yıkayabiliriz.
Bu da bizim offroad ekibimiz işte, bu arabaların sahibi.
Arabanı inceledin mi şeyi?
Hemen küçük küçük isimleri söyleyelim. Emir.
Ali.
Ali abi.
Niyazi ben.
Hüsam mıydı abi?
Niyazi.
<laughs> Niyazi abi. Murat abi. Ateş abi.
Meriç.
Bizim çekici abi. Bu arabaların çekicisi Meriç abi.
Şenol.
Şenol abi.
Özcan.
Özcan abi ve Ahmet abi.
Salih.
Salih abi.
Melikşah.
Melih Şah.
Ersen.
Ersen.
Grup lideri gibi abi.
Evet, öyleyim.
Bak nasıl bildi hemen.
Sanatkar. Bak adamdan anlıyorsun.
Eyvallah abi.
Ben Murat abiye söz vermek istiyorum. Daha demin abi bütün offroad araçlarının en sağlamı benimkisi diyor. Sen yoktun burada. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Her yerde kalan evet. Her yerde kalan. Giderken
Gel gel Murat abi yakın abi.
Biz milletin cesaret edemeyip de çıkamadıkları yerlere vurduğumuz için arkadaşlar bizim kaldığımızı zannediyor.
Of. Ben kamerayı bırakır giderim.
Ben anlamadım ama iyi bir şey söyledi galiba.
Tabii biraz kendine biraz kendine atar.
Defandır candır.
Yani Kendini beğenme şey çatlar ölürmüş, o mantıkla ilerliyor.
Ortada kızıştıralım da.
Arkadaşlar defandır candır, gerisi yalandır. Arkadaşlar Japonca, Amerikanca bakmayın bunlara. Hepsi bak suya girelim diyorum. Girebilen bir tane arkadaş yok. Az önce biz girdik.
Evet. Az önce test ettik daha demin. Ben arabanın içindeydim.
Girebilen yok diye arkasından Toyota geldi. Kamerada da kayıtlı nasıl?
O sıra kamera kayıttaydı zaten.
Şu, şu kadar suya gitmişsin geldim suya girdim diyorsun.
Adam komple çıplak Yani arkadaşın
Japon balıkları yüzmeyi bilmiyor kısacası.
Arkadaşlar gayet güzel bir videoydu. Buradaki her şeyi tanıttık. Bir offroadçunun hayatını tanıttım size. Doğada geldikleri zaman neler yapıyorlar, neyle besleniyorlar ve nerede kalıyorlar. Bunu merak edenler için bir merak giderici bir video oldu. Güzel bir video oldu. Arkamda bulunan bu offroad ekibi tam on beş yıldır devam etmek ve bunun kurucusu Ahmet Demir ve benim bu videoyu çekmemde sponsor olan abimdir. Öncelikle ona teşekkür ederim ve arkamdaki bu ANTOFF ekibine çok teşekkür ederim. İyi ki onları tanıdım. Hepsi beni çok güzel karşıladılar. Umarım başka videolarda yine onlarla görüşürüz. Arkamdaki bu offroad ekibine ulaşmak isteyen herkesin Instagram hesabını aşağıdaki ayrıntıya bırakacağım. Oradan herkese ulaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz videolar varsa onların kanallarından da ulaşabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. Bunu her zaman söylüyorum. Bu Türkiye'nin en iddialı kanalı olma yolunda devam ediyoruz. Ve en zirveye çıkmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Beni bu konumda zirveye çıkaracak olan da sizlersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.